Şunu da bildireyim. Ben arkadaşlara dedim, şu bana takılıp da başına bela gelenlerden bir çarşaf liste çıkarın. Bunlar da bir çarşaf liste çıkarttılar, ettiler. O araya Murat Ağırel'i de koymuşlar. Şimdi Murat Ağırel konuşmalar yaptı evvelce, yine eşimin bir arabasını mevzu etti, ben bağlandım Halk T V'ye. Dünya kadar olaylar. Başınızı ağrıtmayalım. Fakat sonra böyle iddialar ortaya attı. Ben de ona telefon ettim. Diğerlerine ettiğim gibi. Buyurun gelin görüşelim. Kefen meselesi aynı oldu, Nalin Şerif meselesi aynı oldu. Oldu bize. Ben hepsine ne dedim? İstediğiniz kadar gazeteciyle nerede ne diyorsanız görün ki İsmail Saymaz'dan işte şeyde oldu. Sustu oturdu aşağı. Ondan sonra o da ne iftiralar attı. Ondan sonra gelin. Gelin. Ne soruyorsan sor. Açık hesap kalmasın. Bunların çoğu gelmedi. Konuşmaya devam ettiler. Murat Ağırel geldi. Evime geldi. Oturduk mescitte, konuştuk, ettik. Bazı şeylerde hassasiyetler söyledim falan. Tamam dedi. Söz verdi. Sözünde de durdu. Bunun orada isminin olması benden kaçtı. Kaçınca sonra ben ertesi gün ben vefasızlık yapmadım diye bir tasih tweet'i hazırladım. Arkadaşlar şahit. Yunus biliyor. Tweet hazırladım ve Murat Ağırel'i buradan istisna ettim. Kendi ameli, kendi durumu, kendi itikadı beni alakadar etmiyor da benimle ilgili meselede evime geldi ve bazı konuşmalar oldu. Tamam dedik aramızda, o da o sözünde durdu. Başka konularda yine konuştu etti ama o, o konularda sözünde durdu, dedi tamam dedi, bunu dedi, ben dedi senin hassasiyetine ben de şey yapacağım. Çünkü mahrem bir konudur, hanımdır, kızdır, böyle şey olmaz dedim. Tamam dedi, ben dedi hanımındır, kızındır, ben bu işe girmiyorum dedi. Zaten bir açığımız kaçığımız yok ama açık kaçık olmasına lüzum yok ki. Konuşuyor. Ağzı olan konuşuyor. Epey evvel bu da yani Murat Ağırel'in bizim eve geldiği de kaç sene oldu yani. Çok sene evvel. Ancak buradaki mesele ne? Ona, onun o ismi orada kaçtı. Ben tasih tweet'i hazırladım, ettim. O arada ailemden bana ya bu tweet'i atarsam bu gündem uzar. Yeniden bizim mevzularımıza giriliyor. Millet ana avrat söven, eden, bilmem ne mahkeme, yüzlerce mahkeme çıkıyor bu olaylardan yani. Dolayısıyla bu işi bir daha yapma dediler. Ve benim o tweet'i atıp yani Murat Ağırel'i istisna ettiğim, çünkü o sözünde durdu, e, hassasiyetimize riayet etti sağ olsun şeklinde bir şey de vardı orada, bir istisna vardı. O tweet'i attırmadı. Onun üzerine zaten hemen o gün Ruşen Çakır e, röportaj yapmış hapishaneyle. Oradan kızımın meselesi çıktı. Kızım meselesi çıkınca hepten dediler hiç bu işi karıştırma, konuşturma. Ama arkadaş bir haftadır durmuyor.
Bir haftadır durmuyor, yüzlerce konuşma, haber siteleri, bilmem neler, bilmem neler. Durum bundan ibarettir. Allah Tebareke ve Teala herkes neyi hak ediyorsa müstehakkını onlara i'ta eylesin. Kim yalan konuşuyorsa ben dahil Allah ona lanet eylesin. Kim iftira yapıp kadını, ben sonra bir tweet attım. Neyse onu Halk T V'de okudular. Başka hiçbir yerde çıkmadı. Bir tweet attım. Ne attım? Şerefsiz adamlar tartışmaya girdikleri zaman bel altı konuşurlar. Ki Merdan Yanardağ onların başında gel- geldi o konuşmalarda. Bel altı konuşurlar. Bak Merdan Yanardağ şerefsiz demedim ama bak yine yanlış anlamayın bak. Şerefsiz adamlar, kimse onlar, tartışmaya girdikleri zaman bel altı konuşurlar ve insanların karı ve kızını mevzuya katarlar. Halbuki şerefli insanlar öyle yapmazlar, yüzleşirler, dürüst davranırlar, kavga ederlerse ederler ama erkek erkeğe konuşurlar. Karıyı kızı mevzuya katmazlar. Doğru mu söyledim? Böyle bir şey var mı ya? Sövmek var mı ya? Bel altı konuşmak var mı ya? Namussuzluk. Bunlar, biz kimseye bu kadar düşmanımız var. Kimsenin karısı kızına bir konu geçti mi bizde bu kadar sene? Yok. Hakaret var mı? Yok. Şahsi hakaret var mı? Kaşı, gözü, kirpiği mi? Bize ne ya? Allah ıslah etsin. Ben, benim derdim o değil.